مَا سَعَى. Kişiye çabasından gayrısı yok buyurdu. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا. Ve Cenab-ı Hak onlara sabrettiklerinden ötürü. Demek ki bu da bir seferlik olan bir şey değil. Yani bunlar bu biçimiyle Cenab-ı Hakk'a yönelimlerini وَاَنِيبُوا اِلَى رَبِّكُمْ. Bu bir inabe, kopup gelmek. Öteki yaşam tarzından kopmak, bu yaşam tarzına, yani kulluk dediğimiz Allah Azze ve Celle'ye yönelim, Cenab-ı Hakk'a hayatı, onun adına yaşayacak bir yeni Resulullah'ta en güzel örneğini gördüğümüz İslam hali, teslimiyet hali. Başta zaman yönetimini namaz odaklı olarak tanzim etmiş. Hayatı dünyaya büsbütün kendisini adayarak değil de dünyayı araç olarak görüp وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا. Ahireti murad edip ve çabasını da ortaya koyarak yaşamak. Hayatı var eden kudretin adına yaşayarak. Bu bir süreç artık. Dolayısıyla burada neye ihtiyaç var? Sabra ihtiyaç var. Bunu bir gün, üç gün yapmakla netice elde edilmiyor. Kişinin bu yöndeki kararlılığını ortaya koyması lazım. O kadar ki artık anlaşılacak ki buna 1 milyar senede verilse bu Cenab-ı Hakk'a saygısını ve saygılı yaşamını bozmayacak. Bu kararlı hale gelecek. Grafik artık sabit olacak. Tepkisi değişmeyecek bir şekilde ortaya çıkacak ki artık hayat bulduğunda لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Kötüler de böyle. Kötüler de kötülükte bir kez, üç kez, beş kez kötülük yapmakla cehennemlik olmazlar. Cehennemlik olanlar o kötülüklerinde o kadar kararlı, ısrarcı ve inatçı. Artık yani onlara 1 milyar sene de verilse kötülükten vazgeçmeyecekleri kesinleştiğinde onlar da artık sınavlarını tamamlamış olurlar ve cehennemlik olurlar. Cenab-ı Hak "Elqiya fi cehenneme kulle keffârin anid." Cehenneme attırdıklarını böyle tarif etti. Keffar, kafir değil. Bir kere inkar etmiş, iki kere inkar etmiş değil. Keffar. Artık büsbütün asla ve kata imana yanaşmayan, her halükarda inkar eden, göz göre göre. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. İçten içe bildiği halde taammüden, tam bir kasıt ile ve tam bir bilinç ile ve asla gevşemeyip hep bunu sürdürerek. Orada da sabra değil bu kez neye ihtiyaç var? İnada ihtiyaç var. Ona inat diyoruz. O yüzden Cenab-ı Hak anid dedi. Cehenneme attırdıklarını böyle tarif etti. İki vasıf: keffar ve anid. Elqiya fi cehenneme kulle keffârin anid. Bunlar cehennemin artık hiç içinden çıkmayacak sonsuz kalıcıları, sakinleri.